11. soru. İkinci dereceden bir px polinomu x artı 1 ve x eksi 3 ile kalansız bölünebilmektedir. Bu polinomun katsayıları toplamı 4 ise sabit terimi kaçtır diye soruldu. Sevgili arkadaşlar, polinomunuz x artı 1 ve x eksi 3 ile kalansız bölündüğünden dolayı bu polinomu kurgularken bir tek baş katsayısı hakkında bilgi verilmediğinden dolayı a çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 şeklinde burayı kurgulayabilirsiniz. A bilinmeyenini bulabilmek için gördüğünüz gibi bir bilgi var. Katsayıları toplamının 4'e eşit olması demek, x yerine 1 yazdığımızda cevabın 4 çıkması demektir. Dolayısıyla bu sayede baş katsayı bilinmeyenini bulacağız. X yerine 1 yazıyorum. P1 eşittir A çarpı 1 yazdım 2, 1 yazdım eksi 2 ve burayı 4'e eşitledim. Bu sayede 2 kere eksi 2'den eksi 4a eşittir 4'ten her tarafı eksi 4'e böldüğünüzde baş katsayısının eksi 1 olduğunu elde edersiniz. Ve bunu polinomda yerine yazdığınızda eksi 1 çarpı x artı 1 çarpı x eksi 3 olacak şekilde orijinal polinomu elde ettiniz. Bu polinomun sabit terimini bulabilmek için x yerine 0 yazmanız yeterli olacaktır. Eksi x yerine 0 yazdım 1, x yerine 0 yazdım eksi 3 ve bu değerlerin çarpımı sabit terimini verecektir. Eksi 1 çarpı eksi 3'ten cevap artı 3 çıkar. İstenilen seçenek D seçeneğidir.